Merhabalar. Hiç hevesim yoktu, ümitsizdim, niyetsizdim. Son günler basar, işler kesat, sebepsizdim. Kapılarım kapalı, askerliği yapalı, kafam karışık bulanık, İstanbul'a geleli, gel de inanma, Allah korusun, nazarlardan, kazalardan, belalardan, Allah korusun, nazarlardan, kazalardan, belalardan, çantalara vur, dağlara taşlara, yanarsa yansın dünya aşktan, çantalara vur, dağlara taşlara, yanarsa yansın dünya aşktan. Gün saat 5'te olan olur. Bir kara elması gözlerinde ah ki tutuldu. Ben hiç böyle olmadım, beni bildim bileli, daha hiç oymadım. Seni sevdim seveli, gel de inanma, Allah Korusun nazarlardan, kazalardan, belalardan. Allah korusun nazarlardan, kazalardan, belalardan. Çantalara vur, dağlara taşlara, yanarsa yansın dünya aşktan. Çantalara vur da dağlara taşlara, yanarsa yansın dünya aşktan. Bravo! Ya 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 ya. Çantalara vur, dağlara taşlara, yanarsa yansın dünya aşktan. Çantalara vur, dağlara taşlara, yanarsa yansın dünya aşktan. Teşekkür ederim. Efendim, <laughs> en sevdiğimiz şey erken yılbaşı kutlamaları. Bugün de hoş bir aileyle beraberiz gerçekten Altair. Güler Hanım da 35. yılı. O yüzden sanki <laughs> Güler Hanım'ın evindeyiz. Salonumuza geldim gibi düşünün. Lütfen dans etmek için kendinizi şey yapmayın, tutmayın. Etmemek için hiçbir şey yapmayın. Biz burada size çok özel bir röportaj hazırladık. Bol eğlence diliyorum. O zaman devam edelim geçmişten günümüze şarkılarımızla.
Ses kaydını açarsın.
Hazır mısın?
Moda değil.
Evet, iyi akşamlar efendim. Güzel bir akşamda Altair Akademi ve Güler Hanım'la beraber 35. yılını kutluyoruz. Güzel bir gecede yılbaşı öncesi sizlerleyiz. Neler söylemek istersiniz?
Evet. Çok mutluyuz tabii ki böyle başarılı eğitmenlerin olduğu. Gerçekten ben adınızı duyduğumu söyleyebilirim hem eşimden dolayı da. Başarılı bir kurumla beraber olmak tabii ki mutluluk verici. Onların da tabii eğlenme haklarını değerlendiriyorlar bu gece. Tercihen de benimle olmayı tercih ettiler. Ben de büyük bir zevkle kabul ettim. Hoş bir gece yaşamayı düşünüyoruz. Zaten birkaç gün kaldı yeni yıla girmeye.
Onu coşkuyla karşılayalım istiyoruz. Zaten önceki yıllardan da gelen sırtımızdaki bu sıkıntıları ata ata inşallah bu yıl tamamen kurtuluruz diye düşünüyoruz. Temennilerimiz bu yönde ve ben bu başarılı ekibe de yeni yılda da övgüme ihtiyaçları yok gerçi, başarılarının devamını diliyorum.
Peki Serkan Bey, sizden dinleyelim biraz neler söylemek istersiniz?
Evet, bizler çok mutluyuz. Burak Bey'i hepimiz çok seviyoruz. Bütün çalışan arkadaşlarımızla birlikte ve 2023'e birlikte girmek bizim için çok büyük bir mutluluk. 35. yıl Güler Hanım'ın eğitmenlikte.
Maşallah.
35 yılı da bu gecede kutlamak ayrı bir mutluluk ve onur. Ben teşekkür ediyorum. Burak Bey'e de çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Değerli vaktini ayırdığı için ve bizlerle birlikte olduğu için.
Estağfurullah. Büyük bir zevkle. Büyük bir zevkle.
Evet Güler Hanım, 35 yıla sığan bir
Teşekkür ederim.
Evet.
hatta sığmayan bir kariyer diyelim. Siz neler söylemek istersiniz?
Evet, evet. Ben de 35. yılımı bu yıl kutluyorum Altiyer Eğitim Grubu olarak. Tabii ki Burak Bey'in de aramızda olması, bize o mutluluğu yaşatması çok anlamlı oldu.
Hı hı.
Herkese 2022'nin hoş geçtiğini düşünerek 2023 daha iyi gelsin diyorum. İnşallah sağlıkla, huzurla, başarıyla hep beraber 2023'e adım atalım.
İnşallah.
Sizden de çok kısa dinleyelim.
Teşekkür ediyoruz katılımınız için.
Siz neler söylemek istersiniz?
Biz de ikinci jenerasyon olarak mutluluk ve gurur duyuyoruz.
Hı hı.
Başımızda Güler Hanım'ın olması bizim için büyük bir mutluluk. Burak Bey'in için çok teşekkür ederiz. Bugün onunla çok güzel eğleneceğiz. Yeni yıla çok iyi hazırız.
Peki Burak Bey, 90'lar gecesi olacak sanırım. 90'lar rüzgarı esecek bugün. Neler olacak sahnede?
Yani tabii ki bizim çıkış yaptığımız yıllar 90'lar olduğu için benim için normal.
Hı hı.
Yani size göre hani yeni bir şey gibiymiş gibi yapıyorsunuz 90'ları ama var olan repertuarımdaki şarkıları söyleyeceğim.
Hı hı.
Onun haricinde tabii ki seçtiğimiz bazı seçkiler var. Böyle eğlence tabii ağırlıklı olacağı için özel bir repertuar hazırladım.
Peki bunun dışında siz neler yapıyorsunuz?
Bizim rüzgar her zamanki gibi <laughs> öyle bazen duruyor, bazen yükseliyor. Bunun dışında ben belli bir rutini olan biriyim.
Hı hı.
Stüdyo çalışmalarım var kendi stüdyomda. Yeni yıldaki şarkıların hazırlıklarını tamamlamakla uğraşıyorum.
Hı hı.
Ocak ayında, Şubat ayında birer şarkı yayınlamayı düşünüyorum Allah nasip ederse.
Hı hı.
Onların hazırlıkları devam ediyor. O konuda heyecanlıyım. Onlar biraz sürpriz olsun.
Hı hı.
Daha yeni birkaç şarkı yayınlandı. Bir akustik canlı performans yayınladık. O da ilgi görüyor.
Hı hı.
Daha bir iki gün oldu. Böyle bir şeyim var, programım var.
Hı hı.
Ona uyarak devam ediyorum. Tabii ki aile işleri, eşim, kızım. Böyle yuvarlanıp gidiyoruz.
Size geçtiğimiz günlerde katıldığınız programda da sektöre küstüm demiştiniz.
<laughs> O eskiden söylediğim söylemler olabilir.
Küskünlük bitti mi?
Yani zamanında aslında yaşadığım şeylerden bahsettim.
Hı, zamanında. Hı hı.
Tabii ki yani bu yaşta, bu deneyimde kabul ederseniz daha insanın ayakları sağlam basıyor yere.
Hı hı.
O inişler çıkışlar aslında bugün seni sen yapan şeyler zaten o yaşadığın zorluklarda.
Hı hı.
Ben de böyle biriyim. O zamanki gibi düşünmüyorum. O zaman küstüğümü söylüyorum ama şu an tabii çok daha çoğu şeye gülüp geçiyorum tabii ki. Ben çok erken yaşta başladığım için bu sektörün içinde olmaya başladığımdan dolayı ilk başlarda böyle hayat tabii tecrübesi eksikliğinden başımıza gelen ya da üzerimize gelindiği zaman saldırmalarda falan
Hı hı.
Kabuğuma çekiliyordum. Şimdi zaten öyle bir şey yaşamıyorum. O yüzden bir sorun kalmadı. <laughs> Yani seven seviyor, herkes tanıdı birbirini.
2023 Burak Bey'in yılı olacak inşallah, hep beraber güzel bir şekilde.
<laughs> Evet. İnşallah hep beraber.
Hatta yanlış hatırlamıyorsam o dönemde bir röportajınız vardı.
Aynen öyle.
Ölüm tehdidi aldığınızı vesaire söylemiştiniz.
Evet, onlar şimdi tabii böyle bir magazin konu içerisinde anlatılacak şeyler değil ama tabii ki yani o nasıl söyleyeyim size, bir ülkenin idolü olarak sayıldığınız zaman, bütün gözler sizin üzerinizde olduğu zaman bir yandan da bütün kılıçlar da size dönebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Bir de haliyle şu an ben genç arkadaşlarımda kendi tezahürümü de görüyorum zamanında yaşadığım. O kadar çok haber olduğunuz zaman şöyle bir sıkıntı doğuyor. Hani artık iyi haber iyi haber, bu sefer de kötü haber yapılmaya <laughs> başlanıyor.
Hı hı.
Bu çocuğun bir açığı yok mu? Sıkıntısı yok mu? Özellikle düzgün yaşamaya çalışan bir adamsanız yalan haberler de mesela adınıza bayağı düzenlenebiliyor. Ben bunlardan çok mağdur olmuş biriyim zamanında. Dediğim gibi o zaman çok üzülüyordum. Hatta okuduğum zaman sokağa çıkmaya falan çekiniyordum. Tabii o şöyle bir algı var. Bilmiyorum şimdiki arkadaşlarımız aynı şeyi düşünüyor ama şöhretin verdiği bir yanılsama diyelim ona biz. Bir gazetede haberin çıktığı zaman tüm Türkiye seni konuşuyor zaten. Hani tabii ki dikkat çekiyorsun, konuşuluyorsun ama bunu yaşayınca öğreniyorsun. Yani bir aile kurunca, baba olunca, hayatla dertleşince bir yandan da bakıyorsun ki diyorsun ki ya herkesin hayat gayesi var. Her dönemde bu vardı. Seni mi düşünecek oğlum diyorum kendi kendime. O aslında öyle değilmiş. Yani bugünkü arkadaşlarımıza da çok takılmam. Onlar gerçi çok bilinçliler, takılmamalarını söylüyorum. Ben kafamı dışarı çıkaramazdım.
Yani bu şeyde Burak Bey hem eş olarak hem baba olarak müthiş.
<laughs> Estağfurullah. Aa, sağ olun.
Allah hep iyi günler göstersin.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Mutluluklar.
Peki özellikle o dönemde sizi engellemeye çalışanlar oldu mu?
Ya ben şimdi bu soruların şeyi değilim ya. Bu soruların adamı değilim ben. Anlatabiliyor muyum?
Olmuştur mutlaka.
Çok güzel sen soruyorsun haliyle normaldir bunlar. Klasik sorular da. Ve mesela magazinde yer alması için de böyle birinin hani hedef gösterdiğin zaman da çok yani bunların içinde yoğrulmuş biriyim ama böyle sana ne hedef gösterebilirim, şu şunu yaptı, bunu yaptı diye diyemem.
Hı hı.
Yapmanlar vardır mutlaka da ben şey yapıyorum hani çoğu zaman havale ediyorum. Hani gerçekten böyle bir hani bir saldırı aleni bir şey olmadıktan sonra bakmıyorum bile bana kim ne yapmış diye kafamı çevirip ilerliyorum.
Hı hı.
O yüzden hani şimdi sana bir yani hedef geçmişte şu var ya bana çok büyük bilmem ne yaptı desem de bir fayda <laughs> olmayacağı için.
Peki o zaman günümüze gelelim. Günümüz şarkılarını biliyorsunuz. 90'ların şarkıları halen daha söyleniyor. Halen dillerde ama günümüz şarkıları çok hızlı tüketiliyor.
Evet.
Bunun sebebi ne sizce?
Doğru. Dijital platformlarda olması, yani çeşitliliğin çok olması tabii ki hızlı tüketime sebep veriyor.
Hı hı.
Tabii ki bizim hani 90'ların gizemi özelliği vardı, sihiri vardı falan gibi kelimeler kullanıyor. Ya bir yere kadar kabul edebiliyorum tabii ki. Çünkü özel bir topluluktu. Ben ve arkadaşlarım gerçekten tutkuyla bu işi açtık ama aşıktık bu işe yani. Ama bugünkü arkadaşlarımızı da ben hafife alamam. Yani Her dönemin insanı vardır. Onlar da genç insanlar. Kendi sevdikleri işi yapıyorlar. Burada belirleyici olan dinleyicidir.
Hı hı.
Yani bizde de öyle oldu. Şimdi ben hani kendimi inkar etmiş olurum, anlatabiliyor muyum? Çünkü 20'li yaşlarımda genç insanlar dediler ki bizim idolümüz o. Bizim jenerasyonumuzdan bir insan dediler. Benden bir öncekileri hani şu an bizim yaşadığımızı düşündüğümüz şeyleri, his duyguları yaşattılar onlara. O yüzden yenilerde de iyiler var. Yani ben prensip olarak bir şeyin kaliteli yapılanını, iyi müzikse iyidir. Yani o stüdyoda iyi vakit harcandıysa, gerçekten bir emek varsa sözde, o dinleniyor zaten. Tabii şeylere giremiyorum. Bu manipüle etmeye çok müsait bir ortam var ya.
Hı hı.
O konulara dem vurmak istiyorsan haklısın. Orada da hakkı yerini bulmayan, hakkı verilmeyen hem eserler var hem de hakkından çok daha fazla artık o numaralarla, triklerle mi artık siz daha biliyorsunuz, tıklama falan numaralarıyla hakkından çok daha öne çıkan şarkılar da var.
Hı hı. Tıklamalar, beğenmeler.
Bu da bu dönemin handikaplarından biri sanırım.
Peki sizin son dönemde böyle dinleyip de gerçekten beğendiğiniz, takip ettiğiniz isimler kimler var? Genç yetenekler özellikle.
Birçok var, birçok var. Ben
Biz çok gecikiyor da son soru olsun, ondan sonra toparlamamız lazım.
yani yeni jenerasyonda bir sürü insan var. Benim tabii kardeşlerim de var.
Hı hı.
Bir aradaki jenerasyonla da gayet ilgiliyim. Ben aşırı müzik, iyi müzik dinleyicisiyim diyemem. Çünkü hani mesleki deformasyon o.
Hı hı.
Üreten biri de olduğum için kulak etkilenmesin diye. Ama tabii ki hani herkesin gözünün önüne çarpan radyolarda dillere pelesenk olan yeni şarkıları, şarkıcıları da çok seviyorum.
Hı hı. Peki sahne işini size soracağım son soru.
Bir ayrım yapmak <laughs> istemiyorum. Evet.
Burak Kut bir gün rap yapar mı?
Yapar derken bu yaptık zaten. Hani rap mesela reggaeton'da da bir konuşmalı var.
Hı hı.
Baktığınızda reggaeton hani hepsini o kavramlar da biliyorsun farklı farklı ya.
Tabii.
Ben zaten zamanından önce de yaptım. Mesela komple bir reggaeton şarkıdır. Yani günümüz müziğine çok uygundur.
Hı hı.
Benim zamandan önce çok yaptığım müzik var. Bir bak aslında Yaşandı Bitti'de de konuşmalar var.
Hı hı.
Ama hani ben rapçi değilim tabii ki.
Peki teşekkür ederiz.
<laughs> Sağ ol, çok sağ olun.
İyi sahneler size. Çok sağ olun.
Teşekkür ediyoruz.
Kolay gelsin.
Çok sağ olun.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Tekli fotoğraf da acaba rica etsek.
Biraz sizin zamanınızı aldık ama kusura bakmayın.
Yo, ben bir 5 dakika ses edeceğim içeride.
Bendesiniz efendim.
Estağfurullah.
Bendesiniz.
Bilseydim daha önce gelirdim.
Bendesiniz efendim.